Çok kıymetli bir veri. Önceki günkü açıklamada sıfır yetmiş iki olarak, yani bir kişi bir kişiden daha az insana bulaştırıyor demektir bu. Bu salgının sınırlanması demektir. İyi iş başardık. Birin altına indirmek büyük bir başarıydı. Mart ayından sonraki salgını gördük. Gelmiş olsaydı Ocak ayında bu salgını görürdük. Bunun önünde kimse duramazdı. Buna dayanarak o tarihlerinin kış dönemi diğer, e, virüs enfeksiyonları olarak düşünüyoruz. Ateş, öksürük, nefes darlığı, eklem, kas ağrıları, tat duyu kaybı gibi bildiğimiz belirtilerden olduğu anda hemen, e, yüz on ikiyi arayıp hastaneye gitmeye baksınlar. Çünkü oluşan negatifliği bu yaşlarda geri toplamamız biraz zor oluyor.